Bol şans diyelim. Ne atacaksın? Top arabası varmış. Tamam. Tesla şunu gözünün önüne atmak istiyorum ki orada şey olsun. Top arabası kuleye vurmasın diye elimden geleni yapıyorum. Ah, yetmedi. Çok güzel. Rakip fişekçi attı. Şöyle bir binici. Şöyle bir elit barbar. Aa, o kuleyi görmüyor muymuş lan? Ah ah, bizim salaklığımız. Neyse, sıkıntı yok. Top arabası öyle. Fişekçi ölmesin lan. Adam fişekçisi yaşasın. Tamam. Şöyle bir ana kule aktivizasyonu, ana kule sterilizasyonu falan filan. Tamam, fişekçisi bir tane vursun. Sıkıntı yok, atmayacağım kart. Bir tane fişekçi de çok vuruyor be. Dibine Tesla atacağım yalan ya. Tesla'nın pozisyonu çok kötü biliyorum ama onlar çok vuruyor. Artık benim de hata çıkmam lazım. Şuradan minyonlar bırakacağım. Şuradan binici. Onu atmayacağım. Buraya elit barbar atacağım. Havan oynayanları hiç sevmiyorum ya. Sıkıntı oluyorlar. Çok güzel. Boşuna bomboş. Oo, çok fazla iksiri gitti. Şöyle bir donduralım. Çok güzel. Tam havanda boşa gitti. Şöyle bir evrimli fişekçi. Elit barbarla kulede. Çok güzel. Tamam. Bizde bizde. Şöyle. Şöyle. Şöyle bir tomruk. Bitirmeyecek o tomruk büyük ihtimalle. Bir de dondurmaya bitiriyorum. Mis gibi.